Merhaba sevgili Oğlak Burçları. Bakalım iki bin yirmi dört yılında sizleri neler bekliyor, ne gibi etkiler yaşanabilir? Şimdi <clears throat> senaryolara böleceğim yine. Eğer evliyseniz sorumluluklarınız çok fazla olabilir, yetişemiyor olabilirsiniz. Parasal sıkıntınız, e, ön planda olabilir. Maddi olarak belki de yetişemiyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili biraz, e, iki bin yirmi dört yılı içerisinde yine ek kartlar açacağız ama bu konuyla ilgili, e, bir bekleyişiniz söz konusu olacak diyor. Bir eksikliğiniz var yani iki bin yirmi dört yılında <laughs> bu bir süre daha devam edebilir. En azından ilk dönemleri içerisinde. Eğer evli değilseniz, e, bir ilişkiniz varsa ya da yoksa <laughs> evlilik yolunda ilerliyorsanız, yani her durumda, e, bir şeyleri zamana bırakmanız, bir şeylerin, e, sabretmeniz, çok fazla aceleye getirmemeniz, sorumluluklarınızı ya da eksikliğini çektiğiniz konularla ilgili <clears throat> bir bekleyiş içerisinde olacağınız ve bu konuyla ilgili, e, Yusufluk, Yusufçuk tek eşlidir zaten biliyorsunuz ki. E, bu konuyla ilgili belki güvensizlik enerjiniz var, sadakatsizliğe karşı bir güvensizliğiniz var, eksikliğini çekiyorsunuz. Yani sadakat ve samimiyet istiyorsunuz, evlilik istiyorsunuz, aile olmak istiyorsunuz ama belki parasal konulardan, dediğim gibi belki üçüncü kişilerden kaynaklı sıkıntılarınız söz konusu olabilir. Kendinizi, e, yalnız hissediyor, dışlanmış hissediyor olabilirsiniz. Fakat sabredin diyor kartlar. Yani mutluluk görünüyor aslında. Şöyle kartlar açalım. <clears throat> Yine bir zaman verdi. <laughs> Evet. Yani bu yıl içerisinde de bazı konularda sabretmeniz gereken, olgun davranmanız gereken bir yıl olacak. Dünyasal nasipleriniz akıyor zaten. Kendinize dışlanmış, eksik, yalnız hissetmeyin. Ee, burada başkalarından alacağınız yardımlar da söz konusu. Fakat bazı şeyleri de, e, bodozlama dalmadan ya da aceleye getirmeden ya da işte sabırsız bir enerjide olmadan zamana yaymalı, akışta kalmalısınız diyor. Bir tamamlanma görünüyor. Evliliğe gidebilirsiniz. Var olan evliliğinizde eksikliğinizi çektiğiniz konuları tamamlayabilirsiniz.
Sorumlulukları belki de dengeleyebilirsiniz. Ee, ilişkiniz yoksa ilişki içerisine girebilirsiniz ya da ailesel konular ön plandaysa belki ailenizin sorumluluğundan kaynaklı e, yetişemediğiniz ya da zorlandığınız konular varsa, aileden gelen travmatik olaylar varsa veya e, bu konularla da ilgili biraz beklemeniz, sabretmeniz ve akışta kalmanız gereken konular var diyor kartlar. Kendi ışığınızı yaratın, kendi dünyanızda ee, kendi içinizde kendinizi tamamlamanız gereken, kendinizi bütünleştirmeniz gereken bir enerji yansıyor. Bakalım bu kartlar ne diyecek? iki bin yirmi dördün işaret mesajı, evlilik verdiğine <laughs> detaylar ve sırlar, aile. iki bin yirmi dört yılı içerisinde aile teması sizin için çok ön planda olacak. Aile kurabilirsiniz. Var olan ailenizdeki sorunlara odaklanabilirsiniz. Onlara çözüm yolu arayabilirsiniz. Destek, yardım alabilirsiniz. Ee, şunu okuyacağım detayları. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecek diyor. Aileyi de okuyalım. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir diyor. Size işaret mesajları. Biraz iki bin yirmi dört yılında bunlara odaklanmanız, e, aile temalı konuların ön planda olacağını söylüyor. Şu kartlarımızdan da seçelim. Biraz daha bilgi alalım. iki bin yirmi dört yılı bakalım Oğlak burçlarını daha neler bekliyor. Aşk üçgeni, <laughs> köprü, aşağılanma. Hmm. Üçlü bir ilişkide olabilirsiniz, aldatılmış olabilirsiniz ya da ilişkinize aileleriniz çok fazla müdahil oluyor olabilir. Ee, arkadaş çevreniz vesaire çok müdahil oluyor olabilir. Ee, ne parasal <laughs> konular çıktı. Yani parasal konu çıktı tabii. Eksikliğini çektiğiniz maddi konumda da biraz yetersizlik var. Ee, daha çok aile teması sizin için baskın olacak. Bu sizin için bir yol, bir süreç. Ee, bu durumla ilgili ee, buraya bir Rumi çekeceğim.
Karşınızdaki insanlara karşı biraz kendinizi mahcup hissediyor olabilirsiniz. E, sevilmiyor hissediyor olabilirsiniz. Yetersiz hissediyor olabilirsiniz. Kendinize karşı biraz özgüven eksikliği çekiyor olabilirsiniz. Bakalım. Arındırıcı bu kadeh Allah'a mest olanlar içindir. Çiçek misali bir dizi inci yelkenim. Ve sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Kalpte tezatlık savaşa benzer. Şimdi eğer ihanete uğrayan sizseniz artık bir şeyleri dengelemeli, bir karar vermeli ve hayatınızla ilgili doğru yöne gitmelisiniz. Neyse burada sizin için fedakarlık yapan, sizin için çaba harcayan, sizin için emek gösteren kişi kimse doğru kararı vererek, sezgilerinizi dinleyerek artık dengeye gelmeniz ve bir karar vermeniz gerekiyor. Bu sizin yolunuz çünkü. Eğer ihanet eden sizseniz, ha ben bunu mu yorumlamıştım, diğerini mi? <laughs> Kafam karıştı. İhanet eden sizseniz, dediğim gibi bir karar vermeniz gerekiyor. İhanete uğrayan sizseniz, artık kendi hayatınızın yolunu çizmeli. Kendinize daha fazla e, zarar vermemeli. Psikolojik olarak kendinizi de e, aşağılanmış, eksik, işte ne bileyim dengenizi bozacak şekilde hmm, ne derler ona, melankolik bir enerjide olmamanız gerekiyor. Sabredin, bekleyin, zamana bırakın, akışta kalın. Bu süreç içerisinde de hayatınızı ve kendinizi dengeleyin ve kendiniz için doğru olan neyse o yönde eylemlerde, adımlarda bulunun diyor size kart. Bakalım iki bin yirmi dört yılında neye dikkat etmelisiniz? Zaman, üç tane zaman kartı verdi. Yani karar vermekte acele etmeyin. Akışta kalın, kaderi teslimiyet geldi. Cesaret, evet. Ve cesur olmanız. <laughs> Yani gitmeniz gerekiyorsa gidin. Ee, seçmeniz gerekiyorsa seçiminizi artık yapın. Çünkü e, bir yoldasınız ve bu yol e, kadersel bir yol ve kendi yolunuzu artık çizmelisiniz diyor kart. Umarım net olarak anlatabilmişimdir. Şimdi ilişki olarak tekrar bu kartlardan seçeceğim. Net olarak zaten sadece ilişki üzerine çıktı ama e, bu sadece aşk ilişkisi olmak zorunda değil. Bu ailesel ilişki de olabilir, arkadaşlık ilişkisi de olabilir, iş ilişkisi de olabilir. Kendi hayatınıza göre alın. Ama bir şeyler için acele etmemeniz gereken bir yıl, doğru karar vermeniz gereken bir yıl ve akışta ilerlemeniz gereken bir yıl ve cesur olmanız, hareketli ve eylemsel olmanız gereken bir yıl diyor size kart. Aşk hayatınıza bakalım.
Evet, içinizi kemiren konular var. Evlilik isteyenler, yine bir evlilik çıktı zaten. <laughs> Evliyseniz de evliliğinizle ilgili, e, içinizi kemiren konular ya da farklı dış etkenlerden kaynaklı konuların artık dengeye geleceğini söylüyor burada kart. Olumlu etkiler var. Ee, umarım güzel bir iki bin yirmi üç, şey, iki bin yirmi dört yılı geçirirsiniz. Biraz karmaşık sizin hayatınız, e, ve bu karmaşa içerisinde biraz olgun kalmanız gereken bir yıl olacak sizin için. Kadere teslim olmanız gereken bir yıl olacak. Çünkü bu durumda belki de sizin karmik döngünüz olabilir. Bu durumu da belki siz yaratmış olabilirsiniz. Ee, biraz böyle beklemeniz gerekiyor diyor kartlar. Eğer böyle bir duruma olmayanlar varsa da, e, biraz dikkatli olması gereken bir yıl olabilir. E, illa ilişki olmak zorunda değil dediğim gibi, kuracağı arkadaşlık ya da işte iş ilişkisine karşı da biraz dikkatli olmalı, acele kararlar vermemeli, e, akışta kalmalı diyor. İlişki üzerine de evli değilseniz evlenebilirsiniz. E, evliyseniz de evliliğinizde bir şeyler dengeye gelebilir diyor. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.